Minişler Melez Canavar Bölüm bir. Of. Ay, ay, ay. Kötü bir rüya gördüm sanırım. Anne. Efendim kızım, günaydın. Günaydın da sen burada ne yapıyorsun? Kızım görmüyor musun? Temizlik yapıyorum. Bak sen de süpür. Aa anne, gıdıklıyorsun. Tamam. Ah, tamam. Bu kadar yeter. Pembik. Pembik. Efendim abla. Al. Çabuk buraya gel. Ee, tamam. Ne oldu abla? Bak. Sana ne diyeceğim. Arkamda gördüğün harita şu an boş. Bak görüyorsun. Evet abla. Şimdi bu haritayı doldurmak için yanımda gördüğün şu iksiri içmen gerekiyor. Turuncu görünüyor bak. Turuncu iksir. Ee, şey ben korkarım ama. Korkma. Hadi iç şu iksiri. Abla, hey haritayı aldım. Neredeyim ben? Abla. Şimdi haritayı aç. Haritayı açınca geri geleceksin. Oh, geri geldim sonunda. Ne yazıyor? Canavarların yeri. Pembe hayaletten cana yeşil canavara, yeşil canavardan hazine sak. Bu nasıl bir harita abla? Bu nasıl bir harita? Şimdi bu iksiri al. Birazdan bir profesör gelecek. Sen nereden biliyorsun? Ben çünkü bir büyücüyüm aslında. Ne? Evet. Nasıl olur? Ben Profesör Wanda. Şimdi benim yanıma geliyorsun. Çabuk. Neden Profesör Wanda? Bu haritanın içinde çok gizemli şeyler dönüyor. Bu haritanın içine gireceksin ve beni takip edeceksin. İlk önce birkaç dersten geçip ülkeyi koruyacaksın. Nasıl yani? Ülkenin korunması benim elimde mi şimdi? Evet, aynen öyle. Şimdi gel ve haritanı içine gir. Aynen benim gibi.
Oh. Hey Profesör Wanda içine girdi. Ben de girmeliyim. Aa!